Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Ramazan sofralarına yakışır bir lezzet, çıtır çıtır içi çok lezzetli kıymalı poğaçalar hazırladım. Siz daha fazla bekletmeden buyurun tarifimize geçelim. Tavamıza yarım çay bardağı sıvı yağ, 300 gram kıymamızı ekleyelim, kavuralım. Kavrulan kıymamıza 3 ince doğradığım soğanları ekleyelim. 1 tatlı kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber, 1 tatlı kaşığı tuz karıştıralım. 5 dakika daha pişirelim ve altını kapatıp yarım demet maydanoz ekleyip karıştıralım ve soğumaya bırakalım. Harcımız soğurken hamurumuzu hazırlayalım. Kabımıza 4 su bardağı un, 1 tatlı kaşığı tuz, 2 yemek kaşığı dolusu nişasta, yarım çay bardağı sıvı yağ ekleyip karıştıralım. Ve yavaş yavaş suyumuzu ekleyelim ve yoğuralım. Ben 1,5 su bardağı su kullandım. Hamurumuz yumuşak olmalı. Yoğuralım. Masamızda biraz daha yoğurup 4 bezeye ayıralım. Toparlayıp kabımıza alalım. Üzerini kapatıp 30 dakika dinlendirdikten sonra masamıza un serpip açmaya başlayalım. Daire şeklinde açalım. Çok ince olmamalı. Bardak yardımıyla keselim.
İçerisine kıyma harcımızdan ekleyelim. Yarım ay şeklinde kapatalım. Kenarlarını içe doğru kıvıralım. Tüm hamurlarımızı aynı şekilde yapalım. Biten hamurlarımızın bir kısmını tepsiye dizip buzdolabının buzluk kısmında yarım saat tutalım.
Bu arada geri kalan kısmını kızartalım. Tavamıza sıvı yağ ekledim. Ocağın altını açalım. Kızan yağımıza hamurumuzu alalım ve kızartalım. Bakın nar gibi kızardı, çıtır çıtır oldu. Tüm hamurlarımızı kızarttık. Bu arada buzlukta bıraktığımız hamurları buzdolabı poşetine alalım ve tekrar buzluğa kaldıralım. Ramazan'da çıkartıp kızgın yağda kızartalım. Umarım beğenmişsinizdir. Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarımdan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni videolarımda buluşmak dileğiyle sağlıklı ve sevgiyle kalın. Hoşça kalın.